Türkiye'de her 4 saniyede bir ikinci el araba satılıyor. Evet, yanlış duymadınız. Yani her 4 saniyede bir kişi ikinci el aracını satıp yeni bir araç alıyor. Bu çılgın rakam otomobil pazarındaki devasa hareketliliği gözler önüne seriyor. Peki, Türkiye'de en çok satan ikinci el araçlar hangileri? Hadi bu videoda bu soruya cevap arayalım. Ama önce sana YouTube'un mantığını bir anlatayım bak. Bu videoyu izliyorsun ama abone olmadın mı, beğenmedin mi, yorumda yoksa, YouTube şöyle diyor: bu kişi izledi ama hiç tepki vermedi. Demek ki ilgisini çekmedi. O zaman bir dahaki sefere bu kanaldan video göstermeyelim. Haliyle ben burada video çekiyorum, şehir şehir geziyorum, araştırma yapıyorum, saatlerce montajla uğraşıyorum. Ama sen YouTube'a bir sinyal göndermezsen, o da sanıyor ki ilgilenmiyorsun. Halbuki bir beğeni, bir yorum, bir abonelik, YouTube'a şunu diyor: bu kişi bu içeriği seviyor, bir dahaki videoyu da buna gönder. Yani aslında abone olmak sadece sana video gelsin diye değil, benim emeğime de tamam, değer veriyorum demek. O yüzden gel, hem destek ol, hem de yeni şehir videolarını kaçırma. Beğen tuşuna dokun, yorumunu yaz, abone ol. Hep birlikte Türkiye'yi karış karış gezelim. Hem senle yol daha güzel oluyor vallahi. Türkiye'de ikinci el otomobiller deyince akla ilk gelen şey ne olur? Tabii ki bu arabayı almak için kaç kez pazarlık yapmalıyım sorusu. Şaka bir yana, ikinci el araçlar Türkiye'de son yıllarda gerçekten büyük bir pazar haline geldi. Hem otomobil fiyatları arttı hem de herkes sıfır araba almanın bedelini düşündü. O yüzden mi? İkinci el araçlar bütçelere hitap eden mükemmel bir alternatif oluşturdu. Buna ek olarak Türkiye'deki araba alım satımı pazarında SUV'lar ve hatchback'ler gibi popüler modellerin dışında benim için uygun fiyatlı ama sağlam bir şey olsun diyenlerin favorisi de sedanlar. Ama burada işin içine biraz da pazarlık yeteneği giriyor. Ne de olsa Türkiye'de ikinci el araba almak bazen bunu alırsan sana egzoz hediye gibi anlaşmalarla sonuçlanabiliyor. Bir de ikinci el arabalar konusundaki önemli bir başka konu, aracın kilometresi ve motor durumu. Tabii bir de aracın geçmişi var. Acaba kazası var mı diye sormadan alınmaz. Çünkü bazı araçların geçmişi öyle ilginç olabilir ki sanki bir film izliyorsunuz. İkinci el araçlar çoğu zaman yüksek kilometreli olsa da doğru bakım yapıldığında adeta yeni gibi olabiliyor. Ama tabii ki alırken bu araba o kadar iyi ki ben de sana 5 yıl garanti veriyorum gibi fiyat dışı teklifler görmek bazen biraz kafa karıştırıcı olabiliyor.
Türkiye'de ikinci el araçlar, otomotiv sektörü için oldukça kritik. Çünkü Türkiye'deki otomobil alım-satımı pazarında milyonlarca araç her yıl el değiştiriyor. Otomobil fiyatları arttıkça ikinci el oto almak birçok kişi için daha cazip hale geliyor. Ekonomik krizler, vergi artışları ve ÖTV gibi faktörlerle yükselen fiyatlar ikinci el araç piyasasının gücünü artırıyor. Tabii, araba alım satımı yaparken dikkat etmen gereken şeyler var. Otomobil alırken ne kadar dikkatli olursan o kadar başarılı olursun. Ama ben daha ne kadar dikkatli olabilirim ki diyorsan cevabım şu. Yeter ki arabanın motoru ne kadar sağlam olursa pazarlık yeteneğin de o kadar güçlü olsun. Son olarak şimdi sana sorum var. İkinci el araba alırken en çok hangi konuda takılırsın? Fiyat mı, kilometre mi, yoksa satıcının o ben bu arabayı sana uygun fiyata vereceğim bakışı mı? Yorumlara yaz, bakalım. İkinci el araba almak bazen tam bir maceraya dönüşebiliyor. Hani o bu arabayı alacağım hem de pazarlığıma asla yenilmeyeceğim havasıyla başlıyorsun. Ama sonra bir bakıyorsun ki kilometreyi inceledikçe acaba bu araba Mars'a kadar mı gitti diyorsun. Öncelikle fiyatlandırma meselesi Türkiye'de tam bir bulmaca. Bir araç var, sahibi sana benim arabamın değeri çok yüksek çünkü ben ona çok iyi bakıyorum diyor. Ama biz de biliyoruz ki o arabada bir iki yazık olmuş parça var. Hani içindeki tüm aksesuarlar sıfır ama motor kendi işini yapmaya karar verdi gibi. Fiyatlandırma her zaman başa bela. O yüzden bazen şu arabayı alırsam garanti gelir mi diye düşünmeden edemiyorsun. Bir de güvenilirlik var ki bu en can alıcı nokta. Araba almak demek bir anlamda bu arabaya güvenmek demek. Ama nasıl güveneceksin ki? O kadar hiç kullanılmamış diye pazarlanan arabalar var ki arabanın ne kadar sağlam olduğunu anlamak neredeyse bir dedektiflik işine dönüşüyor. Yani aha bu arabada 3 yıl garanti var demek bazen sadece 3 yıl boyunca ne kadar sorunsuz olduğunu görmek demek oluyor. Ve tabii bulunabilirlik, Türkiye'nin en çok satan ikinci el araçlarını bulmak bazen neredeyse hazine avına dönüşüyor. Bir anda çok iyi bir fırsat diye ekranıza yansıyan araç, bir bakıyorsunuz sahibinden satılmış bile. Hani ha buldum işte, fırsat kaçmaz dediğinizde bir anda o fırsat başka birine şans olmuş. Peki Türkiye'de en çok satan ikinci el otomobillere gelirsek, hangi araçlar gerçekten satılırken harika bir teklif gibi görünüyor ama bazen arabanın gerçekten o kadar değerli olup olmadığını anlamak biraz kafa karıştırıcı?
Evet, o klasik, herkesin tanıdığı ve güvenebileceği araç. 2000'li yılların başından beri Türkiye'de ciddi bir güvenilirlik sembolü. Kilometresi ne olursa olsun, yolda asla pes etmez. Bir bakmışsınız yol durumu ne olursa olsun her türlü maceraya katlanabilir. Fiyatı da öyle çok uçuk değil. Yani keşke bir tane daha alsam dedirten türden. Ford Focus. Evet, bu araba hafif sportif ve her zaman popüler olma özelliğiyle karşımıza çıkıyor. Türkiye'deki en çok satan ikinci el araçlardan biri olarak hem şehir içi kullanıma uygun hem de uzun yolculuklarda rahatlıkla işinizi görebilecek bir araç. Güvenilirlik konusunda öne çıkıyor. Çünkü bu araçlar genellikle uzun yıllar sık sık satılmasa da hala yola koyulmaya devam ediyor. Volkswagen Golf, hani bu araç var ya, ne kadar eski olursa olsun her zaman bir yerlerde bulursunuz diyeceğiniz türden. Türkiye'deki en çok satan araçlardan biri ve kendi klasmanı içinde gerçekten güvenilir bir seçenek. Kilometresi ne olursa olsun sorunsuz şekilde yola çıkabilir. O kadar popüler ki Golf al, yolda sorun yaşamazsın diye duymadığınız yer yoktur. Fiyatları biraz daha yüksek olsa da sadece birkaç kuruş fark eder diyorsanız Golf gerçekten harika bir seçim. Fiat Egea, bu araba Türkiye'nin en çok satan araçları arasında ve fiyat performans oranı gerçekten başarılı. Hem şehir içi kullanım için pratik hem de uzun yolculuklarda gayet konforlu. Hani birine Fiat Egea al, hem ekonomiktir hem de sağlamdır desen çok şaşırmazlar. Hem özellikleri uygun hem de bulunabilirliği o kadar yaygın ki bu araçları bulmak adeta rüyada bir araba almak gibi. Şimdi sana sorum şu. İkinci el arabada en çok dikkat ettiğin şey ne? Kilometre mi, motor mu, yoksa arabanın sadece sana uygun fiyata olması mı? Yorumlarda cevabını yaz, belki yeni bir arabaya karar vermemde yardımcı olursun. Hadi bakalım, Türkiye'deki en popüler ikinci el otomobil modeli kim? Volkswagen Golf. Evet, öyle bir araç ki adını duyduğunda, "Aa, o araba her yerde var" diyeceksin. Aslında öyle de. Golf. Türkiye'de o kadar popüler ki bir tane alsam kendimi şehirde kaybolmuş gibi hissetmem diyorsun. Çünkü her köşe başında bir Golf görebiliyorsun. Golf'ün yüksek talebinin ikna edici sebeplerine gelecek olursak, işte birinci sebep asla eskiyecek bir araba değil. Yani Golf 10 yaşında olsa da hala yolda onu gördüğünde buna binerken ben bir prensesim hissine kapılabilirsin.
Golf, yıllar içinde eğlenceli, güvenilir ve hala sağlam kalmayı başaran nadir modellerden biri. Ve tabii ama bu araba fazla mı pahalı diyenlere cevap vereyim. Golf'e para veren gelecekte yılın şoförü olacak. Çünkü bu arabalar güvenilirlik ve prestij konularında resmen tarihi yazıyor. Hani bazı arabalar vardır, açtım farları, yolda hızlanıyorum, hayatımda hiç bu kadar hızlı gitmedim diye hissedersiniz. İşte Golf hem şehir içi hem de uzun yolda o kadar iyi ki yol arkadaşı gibi. O yüzden de popüler. Herkes Golf al, Golf'le hayat kolay diyebilir. Peki Türkiye'deki en çok tercih edilen ikinci el otomobillerin genel önemi ne? Bu araçlar aslında otomotiv pazarını ayakta tutan temeller gibi. İkinci el araçlar sıfır arabaların yerini almakla kalmıyor. Aynı zamanda birçok kişiye ekonomik ve rahat bir sürüş imkanı sunuyor. Hadi gel, yolda yalnız mıyım? Demeyelim, demeyelim. Çünkü ikinci el araba almak demek, yolda yeni bir maceraya başlamak demek. Şimdi ikinci el pazarında en popüler araçlardan birkaçına göz atalım. Renault Clio, Ford Focus ve tabii ki Fiat Egea. Bu arabalar hem ekonomik hem de güvenilir. Yani bu modelleri düşündüğünüzde bunlar nereye gitse ev sahibi gibi hissederler. Çünkü hem kilometreyi az atmış hem de yolda yoldaş olabilecek araçlar. Şu anda belki pazarlık yapmadım, fırsat kaçtı diyen birisi var. Ama merak etme, sen o fırsatı bir sonraki arabada yakalayacaksın deyip arabaların ruhu hakkında konuşabiliriz. Bu araçlar Türkiye'de uzun yıllar yolda kalacak çünkü bizimle her zaman yolda olacak. Peki, şimdi geliyorum sana. Sen de hangi arabayı alsam da yolda yola devam desem diye düşündürtmüştür. Yorumlarda ikinci el arabalarla ilgili başına gelen komik olayları paylaş bakalım. Hem belki gizli şampiyon arabayı da sen önerirsin. Ve tabii ki senin favori ikinci el modelin hangisi de merak ediyorum. Yorumlarını yap, videolarımı kaçırma çünkü bir sonraki videoda araba dünyasına hızla dalıyoruz. Hem yolda daha çok eğlence var, unutma. Evet dostum, Türkiye'deki en popüler ikinci el arabaları gördük ama sıradaki videolarda yolda neler olacak onu da göstereceğim. Unutma, seninle bu yolda çok daha fazla eğlence var. Şimdi şöyle bir düşün. Bir sonraki videoyu kaçırırsam ne olur? Belli mi olur? Belki senin favori araba hakkında şüphelerin gider. Beğen butonuna dokunmak, yorum yapmak ve abone olmak bana destek olmanın en kolay yolu. Çünkü bir abone ol, YouTube'a buna devam et diye sinyal gönderiyorsun ve biz de Türkiye'nin her köşesini gezerken seninle olacağız. Hadi yeni videoları kaçırma, yolda daha çok eğlence var. Bu arabada benim diyenler bir abone ol diyerek bizlere katılın. Hem yolculuklar daha güzel seninle birlikteyken.